Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki tarih arasındaki farkı göreceğiz. Yani örneğin 10.05.2014 arkadaşlar 11.02 ve 2050 arasında kaç gün kaç saat olduğunu, pardon kaç dakika, pardon kaç gün kaç ay kaç yıl olduğunu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar biz PHP'de nasıl tarih kullanıyoruz? Bakın ben şimdi saat, dakika, saniye girmiyorum arkadaşlar. Sadece günü bulacağız arkadaşlar. Gün, ay ve yılı bulacağız. Bu dersimizi ve neydi arkadaşlar? İki zaman arasındaki farkı göreceğiz. Şimdi date fonksiyonu kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi bir print r yapalım arkadaşlar. Bakın date fonksiyonumuzu bu şekilde alalım bakalım arkadaşlar. Ctrl S'de. Bakın şu anda hata verdi. Şöyle yapalım. Bakın D verelim arkadaşlar. Ctrl S verelim. Bakın direkt arkadaşlar ne verdi? Bugün ayın 21'ini verdi ekran arkadaşlar. Şimdi bunu büyük yaptığım zaman arkadaşlar, şimdi şöyle yapalım. Bunu büyük de yaptığım zaman arkadaşlar bakın D nereden geliyor? D'den geliyor. Aynı 21'i arkadaşlar. Ne? Free yani Friday. İngilizce'de ne demekti? O da buradan arkadaşlar Friday Cuma. Şimdi biz arkadaşlar bunu silelim. Bu sadece giriş için, biraz sizin ısınmanız için de, başka bir şey değil. Şimdi zaman diye bir değişken oluşturalım arkadaşlar. Ne oldu? Date diyoruz ve parantezi açıyoruz arkadaşlar. Burada bakın D neydi? Day arkadaşlar bakın ne demek? İngilizce'de gün demek. İlk harfi, onun ilk harfini alıyoruz. Bir de month var arkadaşlar. Month'tan sizin aklınıza gelsin. Kışın mont alırız arkadaşlar. Bu neyle? Aylarla ilgilidir. Küçük ilk harfi ne? Küçük. Bir de arkadaşlar year yani yıl, oradan aklınıza kalsın. Şimdi küçük yapıyorum hepsini arkadaşlar. Ve bu şekilde arkadaşlar neydi? Değişkenimi oluşturdum ve echo şunu bir Friday bir ne yapalım? Silelim. Echo diyorum arkadaşlar. Zaman değişkenimi ekrana yazıyorum. Şimdi Bakın arkadaşlar ne yaptı? 21 08 2015 dedi ama 15'imiz arkadaşlar ne çıktı? 15 şeklinde. 2015 şeklinde çıkması için arkadaşlar bunu büyük yapıyoruz. Bakın aradaki farkı görebilelim diye. Bakın 2015 oldu. Bugün mesela günlerden ne arkadaşlar? Bugün günlerden Cuma. Onda çıkması için bunu büyük yapıyoruz arkadaşlar. Öbür şekilde arkadaşlar Ctrl S yapıyorum. Bakın Cuma 08 2015 dedi. 08'in arkadaşlar onu da ay şeklinde çevireceğiz. Yani isim olarak ekrana versin. Ne oldu arkadaşlar? Onu da Ağustos olarak verdi. Bakın Cuma Ağustos 2015 dedi arkadaşlar. Biz şimdilik ne yapalım? Bunları küçük yapalım arkadaşlar. Ve bunu küçük yapalım. Bakın. Şimdi belki ilerideki derslerde arkadaşlar ne olabilir? Bunların Türkçe'ye nasıl çevirebileceğimizi öğretebilirim. Onu da neyle yaparsınız arkadaşlar? Str replace all fonksiyonumuz var arkadaşlar. Pardon, str replace all demek arkadaşlar. Hepsini bir dizin olarak Türkçesini yazarsınız. Bir dizin arkadaşlar İngilizcesini yazarsınız. O şekilde Türkçe'ye çevirirsiniz. Şimdi buraya kadar arkadaşlar artık siz ne yaptınız? Tarih almayı öğrendiniz. Ben şu anda başka bir şey yapıyorum. Bakın. Şimdi bugünkü zaman arkadaşlar şöyle yapıyorum. Ben bunu arkadaşlar time diye bir değişken oluşturuyorum. Bakın date diyorum. Neydi? Create diye bir fonksiyon var arkadaşlar. Şöyle bilgisayar dondu. Yok arkadaşlar. Zaman değişkenimi bunun içine yazıyorum arkadaşlar. Bir de ikinci bir zaman daha oluşturuyorum. Bu da time 2 olsun. Bunu da arkadaşlar aynı şekilde, pardon, şu şekilde neydi? Date diyorum arkadaşlar. Neydi? Pardon, evet. Date arkadaşlar. Create diyorum. Ve buna da arkadaşlar ne olsun? 12. Bakın 12 şöyle arkadaşlar. Şöyle hatta pardon. Aynı 29'u 08 arkadaşlar. 2015 olsun. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Aradaki işaret tire oluyor. Yani siz aradaki işarete iki nokta koyamazsınız. Şimdi aradaki tarih farkını alacağız. Kaç gün, buraya çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakın neydi? Time different diye, yani ne oldu arkadaşlar? Zaman farkı time diff diye bir değişken aldım. Bunda ne yapıyorum arkadaşlar? Date diff diye bir fonksiyonum var arkadaşlar. Şu şekilde o da birinci sana alıyorum. Bakın. Neydi?
Time diyorum. Birincisi arkadaşlar. Neydi? İkincisi değişkenimizi yazıyoruz. Bundan sonra yapacağımız şey çok basit arkadaşlar. Echo diyoruz. Neydi? İki zaman arasındaki değişkenimizi alıyoruz. Buradan neydi arkadaşlar? Tire ve ok işaretiyle arkadaşlar kullandığımız birçok yerde kullandığımız metot ve burada arkadaşlar örneğin ben day neydi? Day gün demek. Bakın iki tarih arasındaki arkadaşlar bize zaman farkını verdi. Bakın 8 dedi. Yani arkadaşlar bugün ayın kaçı? 21'i. Neydi? Bugün ayın 21'iydi arkadaşlar. Neydi şurada? Bugün ayın 21'i arkadaşlar. 29 ayın 29'u geldiğinde ne olur arkadaşlar? 8 gün geçer. Bir B ile aşağı inelim arkadaşlar. Şöyle bir B ile aşağı inelim. Şunu kapatalım. Echo arkadaşlar. Peki arada kaç ay var? Onu nasıl öğreneceğiz? Onu da arkadaşlar aynı şekilde time diff neydi? Bu defa month yazacağız. Month. Bu arkadaşlar bu şekilde kaç ay olduğunu öğreneceğiz. Bakın arkadaşlar 0 ay. Neden arkadaşlar? İkisi de ayın 8. Ve echo br ile arkadaşlar neydi? Bir aşağı inelim. Burada da echo diyeceğiz. Time yani ikisi arasındaki farkı arkadaşlar neydi? Burada da yılı alıyoruz. Bakın ne oldu arkadaşlar? 0 0, sadece arada 8 gün var. İsterseniz arkadaşlar bakın şunu 2002 yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Bakın arkadaşlar arada 12 sene 11 ay ve 23 gün fark var. Şunu isterseniz buraya arkadaşlar yazabiliriz isterseniz. Şuraya arkadaşlar gün Ctrl S yapalım. Bakın. Bakın 23 gün arkadaşlar. Şuraya ay ve neydi arkadaşlar? Yıl. Ctrl S. Bakın arkadaşlar bu şekilde oluştu. Karakter problemimiz orada çok sıkıntı değil. Echo neydi? Meta arkadaşlar. Charset. Şöyle charset neydi? UTF-8 yaptık arkadaşlar. Karakter sorunumuz da ortadan kalkmış olur.
Evet, bakın arkadaşlar 23 gün 11 ay 12 yıl dedi. Bu şekilde arkadaşlar iki zaman arasındaki kaç gün, kaç yıl, kaç ay geçtiğini arkadaşlar bulabilirsiniz. Burada çok basit bir işlem yapıyoruz arkadaşlar. Date create fonksiyonu arkadaşlar zamanı çevirip date ikisini arkadaşlar kullandığımız aldığımız zaman date create formatını fonksiyondan geçirip arkadaşlar sonra date diff fonksiyonu arkadaşlar bakın arada eksi işareti yok, virgül var. Bundan sonra bunda bir değişkene eşitleyip arkadaşlar deyip bunu time diff diye bir değişkene eşitledik. Bu day nereden geliyor arkadaşlar? Day günden geliyor. Bakın o da bakın day gün demek. İngilizcesi olmayanlar için. Month arkadaşlar ay demek ve year arkadaşlar yıl demek. Bu buradan aklınıza gelsin. Bakın çok basit bir işlem yaptık. İsterseniz arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapalım. 1984 yapalım arkadaşlar. Bakalım kaç gün geçmiş. Bakın hesaplayacağız. Bir hatta var arkadaşlar. Bir dakika. Çok büyük. Şu burada bir hata var arkadaşlar. Şimdi olacak. Bakın arkadaşlar 23 gün 11 ay 30 yıl geçmiş. Bunlar da tarihini rastgele değiştirelim. Bakın çalışıp çalıştığını görebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ne yapabiliriz? İşlemler yaptırabiliriz. Evet. Umarım ders anlaşılmıştır arkadaşlar. Neydi? Bu derste iki tarih arasındaki gün, ay, yıl ve gün, ay, yıl ve evet gün, ay ve yıl farkını aldık. Umarım bu ders arkadaşlar beğenmiştir. Aslında çok da anlatmanın bir mantığı pek yok. Çok kolay bir ders. Üzerinde onun için pek girmedim arkadaşlar. Yani fazla detayına da girmedim. Sadece nasıl yapılacağını az çok sizlere gösterdim. Umarım anlaşılmıştır.